Hepinize merhaba dostlar. Bugün yine başımıza bir bela aldık. Çok güzel bir sandık getiriyor ama başının başını veriyor. Bugün sizlerle bunu çıkartmaya çalışacağız. Hedeflerimiz bu. Bu olur. Bu olur. Bunlardan birini çıkartıp yapabildiğimiz kadar seviye yapıp ya da bekletip buz diyarını atmak olacak.
Aynen aynen. Aynen.
Berat, ne düşünüyorsun abicim? Geçen sefer ne oldu? Bu sefer ne olacak?
Abi ne çıkarsa artık ne bileyim ben yani. Ha bence bu para tuzağı yani.
Vay canına!
Yani yapacak bir şey yok. İlk on numara.
Çoğu YouTuber
Atıyoruz.
yok mu direkt bir parçacık verme. Aman avradı.
Ama bu çok dönüyor. Hadi bir şey ver. Hadi dükkanı kapatıp gidelim hadi.
Emir abi bence ne yap biliyor musun abi? 4K'ya bunu harca. Diğer 4K'yı da onu harca. Ay 24 şey var ya.
Hadi.
Ha?
M24 hadi.
Yok abi parçacık çıkması için. Baktık abi 4K'ya kadar bir şey çıkmıyor, diğerine dön hemen.
Bakacağız. Çok dönüyor. Cidden çok dönüyor. Evet, çok dönüyor abi. Ama hiçbir şey. Evet. Hiçbir şey vermiyor.
Ya bu para tuzağı ben diyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Cidden para tutar.
Abi geldik zurnanın zart dediği yere. Bir dakika abi. Oraya bak 200'e kadar biriktir.
200'e kadar biriktireyim, açayım mı?
200'e kadar biriktir abi. Yok mu şuradan AKM'ye vermesi ananı avradını.
Tamam, 200'e kadar bekle hadi. Senin dediğini yapalım.
Kaç kal uç kaldı?
500. Vermiyor.
İyi Poya'dan yana sıkıntımız yok zaten.
Almayın.
Abi dur 200 yapma. Çık buradan çık çık 200 yapma ya da. Bas abi bir materyale. Ama şeye kutuya.
Şöyle bir şey yapalım. Şansımızı bir kıralım. Şu malzeme falan açalım. Şansı bir kıralım.
Şansı bir kıralım.
Ya zaten kıracağımız kadar kırdık abi.
Şöyle bir bunları bir harcayalım. Tamam, gelelim. Verdin. Hadi kapat.
Abi 200'e kadar yapma.
Hadi. Hadi dükkanı kapat git.
Burası çok şanssız. Abi bundan vermezse M24'e geç. Bak vallahi bak burası çok sıkıntılı. Burası para tuzağı abi.
Cidden.
Şu YouTuber 30K bastı. 3 tane materyal çıktı sadece. Abi. Abi derine geç. Vallahi bak vermiyor buradan. Geç derine geç. Çık buradan çık.
Dur dur. İki tane açacağız bakalım.
Hmm. Nane yedik.
Vallahi bittik battık.
Ya ben diyorum abi buradan vermiyor. Burası para tuzağı, anlamıyorsun ki sen. Şimdi bak oradan da full boya verecek. Görürsün sen.
Bittik.
Ben ne diyeyim abi, ver ver. Burası para tuzağı. İnşallah verir bir tane. Bence vermeyeceksin. Ananı avradını.
Bu ne ya?
Mük mük abicim. Ananı. Bir dakika dur dur dur. Geç. Bak. İzle kardeşim geç. Çık buradan. Çık buradan. Gel buraya.
Hadi AKM'yi verdin.
Bas kardeşim. Lan ne oluyor?
Hadi AKM. Hadi AKM.
Tamam kardeşim 3 tane 4 tane yükseltilebilir silah. Bak ya ben bu işin kitabını yazdım. Bak ben dedim bak çıkar diye dedim ben. Yazdım ben bu işin kitabını. Ya sen bana bir güvenmiyor ki ben sana bundan aç dedim. Ben bak kardeşim. Lan tecrübe anam tecrübe.
<laughs> Verdi bir yerde bence.
Bak hissettim bak böyle bir kasma geldi bak. Bak bak bak. Tamam kardeşim.
Hadi verdin hadi. Hadi.
Abi aşağı taraf yüze tamamlanıyor mu?
Bilmiyorum, bakacağız. Tamamlanıyor galiba.
Tamam. Üf. Abi bu arada çok şanslısın haberin olsun.
Evet.
İki. Oğlum 16.000 UC'ye 3 tane yükseltilebilir silah aldık lan. Bu nasıl oluyor oğlum?
Hadi. Son.
Totem yapacağız. Dur dur çık buradan, totem yapacağız. Ya sen yanlış yaptın kardeşim ya. Bak çıkmayacak şimdi, izle. Kaç UC kaldı lan?
Hadi. Hadi. Bir tane daha. Hadi gider ayak bize bir tane daha ver. Mutlu et bizi. Hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Kaç UC kaldı?
Bitti. Son hakkımız.
Değil mi?
Buradan AKM'yi ver gidelim. Hadi başka bir şey istemiyorum. Hadi.
Hadi edelim.
Lütfen. Hadi.
Hadi ver şuradaki materyale gidelim.
Hadi bir daha. Hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi al kocu. Hadi bak çıktı çıktı, izle bak. Çıktı çıktı. Oğlum ne oluyor lan? La ben çıkıyorum, hadi görüşürüz ya. 5'ten yükseltilebilir silah. Ben söylememek için kendimi zor tutuyorum.
<laughs>
Oyun. Eline sağlık. Abi gir M24'e.
Evet.
Gir hadi gir. Hadi hadi çok aldın gir. Oğlum lan.
Arkadaşlar. Siz benim gibi olmayın. Siz benim gibi olmayın. Buradan 10 tane de verdik.
Aa gir bak hadi hadi. Bu.
Hadi.
Bak buz diyarın şansı yükselmiş bak.
Bu bak.
Buz diyarın yukarıda şansı yükselmiş.
Bu ziyar çıkarsa video biter ve gidiyoruz. Hadi. Hadi.
Tamam buz diyarı çıkarsa falan yapar.
Hadi. Hadi gidiyoruz. Buz diyarını verirse PUBG dünyanın en iyi oyunudur. Vermezse de Berat maldır.
Bu...
Berat malsın.
Ha bak işte ben sen totem yapmadın ki. Yanlış yaptık.
Berat malsın sen ya.
Onu ben de biliyorum. Sorgulama orayı. Çık şimdi buradan. Ya yeter artık yeter ya. Tamam, şimdi.
Berat malsın. Bunu öğrenmiş olduk. Neyse arkadaşlar.
Abi atölyeye girsene ben. Ya M24'ü fullesene.
Evet, F24'ümüzü fullleyelim.
Bir kapanış yap kardeşim. Böyle olmuyor yani. Yani bak beyefendi.
Evet. Evet, istemediğiniz.
O MP nerede lan? Yanlış şeyi fullemiyorsun değil mi?
Evet.
Uy. Keşke bunu fulleseydik lan.
Ha, bunu fullerdik bugün.
Tamam tamam.
Şu an fullledik.
Aynen bak abi. Abi bak bununla şey yapardık. Ölüm duyurusuna gelirdi bu. Bu da gelirdi.
Yok, gelemezdi.
Gelirdi.
4 tane istiyor. 2 tane var.
Ha yok. İki tane de materyal. Bizon ne kadar istiyor? Yok ya bu kötüymüş.
O da. Yani.
Abi bak şu iyi abi ekmeğimizdeyiz bugün. Tam sıkıntı yok. Yaptık bu sporu.
Evet, evet.
Evet. Dükkanı kapatıyoruz abi kardeşim. Hadi kapatın dükkanı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir şey beceremedik. Basmayın. Gram da saygısı yok bu kutunun kimseye. Yani
Lan niye gram saygısı yok? 3 tane şey çıkarttın, saygısı yok diyorsun ya.
ya AK nerede hani? Millete 3000 ucuda 11 tane parçacık veriyor, bize hiçbir şey vermedi.
Ya bak.
Gram da saygısı yok arkadaşlar, açmayın.
AK diyor ya.
Şurada bak bak. Buraya geliyorsun, şans bak bak. 1, 2 bak bak. 3, 6, 9, 12 tane de bize gelip bunu verdi. Bu onca şey varken gelip bunu verdi. Yani gram da saygısı yok. Açmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.